Hoş geldiniz. Galatasaray kariyerimizin ikinci sezonuna başlıyoruz. Hazırlık aşamasındayız. Dubois'a teklif geldi. Yani bir önceki bölümü bitirdim aslında geçen sezonu. Belki bir gün bile ilerlemedik. Ya ilerlemişiz. Sabah 6.15'te Dubois'ı rüyasında gören iki Meksika <laughs> kulübü Amerika ve Tigres teklifte bulundular. Toplamda 3.4 milyon euro kesin kazancımız olacak ama ikisinin de bir ricası var. Oyuncunun maaşının yaklaşık yarısını sen öder misin? Tabii ki de naz yapacak durumda değildik ve ikisinin de teklifini kabul ettim. Meksika'ya daha önce de Fransa'dan Fransız futbolcuların gittiğini ben biliyorum. Dubois'un da bu gidişi beni şaşırtmadı. Sonuçta oyuncuyu elden çıkartacağız. Belli bir miktarda para alacağız. O yüzden bu iş beni mutlu etti. İnşallah Dubois'un da transferi bu şekilde gerçekleşmiş olur ve biz de Bismillah diyerek transfer bölümüne başlamış olduk. Dubois Meksika yolcusu Amerika ile anlaşmış. 3.4 milyon euro, 1 milyon euro da biz maaşını karşılayacağız. 50 maça çıkarsa da 775 bin euro alacağız ama belli de olmaz. Alırız almayız onu düşünmüyorum ama bu transfer için 2,5 milyon euro yazıyorum ben. 3.4 milyon euro değil. Kabul ettik. Hayırlı uğurlu olsun Dubois. Yolun açık olsun. Senden faydalanamadık ama bakalım inşallah Meksika'da mutlu olursun. Transfer sezonu hızlı geçmeye devam ediyor. Tete'ye tekliflerde bulunuldu. Leicester, Borussia Dortmund ve Leipzig. Tabii Leicester'ın teklifi dalga geçiyorlar bence. Yani Daniel Iversen, bu da fena bir kaleci değildi. Bunu veririz diyorlar. Üstüne de bir miktar para. Şimdi Iversen 26 yaşında, fena bir kaleci değil ama kaleci ihtiyacım yok. O yüzden bu teklifi reddedeceğim. Bunu kaldır dedik. Sonraki satıştan pay istemiyorum. Sonraki satış bedelinden %25 pay verirseniz belki olabilir. Peşin para bana 10 milyon euro verirsiniz. 15 milyon euro da taksit verirsiniz. Şartları önerdik. Keşke daha mı fazla istesek? Fena bir anlaşma değil. Öncelikle onu söyleyeyim. Evet, belki çok daha yüksek meblağlara satabilirdik ama bu anlaşmanın şöyle bir olayı var. 25 milyon euro kesin para kazandık. Bir sonraki satış ne kadar olursa olsun onun da %25'i, 4'te 1'i bizim olacak. Tete'nin İngiltere için başvurduğu çalışma izni çıktı ve Leicester City ile sözleşme imzalayacak. 10 milyon euro peşin para alacağız. 15 milyon euro 20 maç çıktıktan sonra alacağız. Ben 20 maça çıkacağına inanıyorum. Bunu aslında ben şey yaptığımı düşünüyordum ilk başta. 15 milyon euro taksit olduğunu düşünüyordum ama 20 maç sonunda 15 milyon euro alacağız ki 20 maç çok rahat oynayacaktır. Sonraki satış bedelinden de %25 alacağız. Güzel bir anlaşma olduğunu düşünüyorum ben. Tabi burada diğer kulüplere de giden paralar var ama önemli değil. Biz ciddi bir rakama sattık. Şu an için 10 milyon euro tiko para geliyor. Allah bereket versin. Teteciğim yolun açık olsun. Yani Championship olsa da gene İngiltere'yi kabul etti. Kabul dedik. Evet, Tete'yi de bu şekilde göndermiş olduk. Zeki Çelik mutsuzmuş ve transfer listesine konmuş. 5,5 milyon euroluk bir transfer bedeli istiyor takımı. Şöyle 2,5 peşin, 3 taksit, 2,5 versek acaba taksit verince daha fazla istiyorlar. Şöyle o zaman 2 şöyle yapalım. Burada 4 yerine de 3 vereyim. 50 maç sonra da şuradan, evet. <laughs> Yani giydiği maç başına verseydik başımız ağrırdı herhalde. 1,5 milyon euro yapalım bunu da. Tamam, 6,5 milyon euroluk bir teklif. 7.750'ye çıkardılar. 10 milli maçtan sonra şunu verirsin falan filan. Pazarlık sünnettir, bırakmayalım. 7,5. 7,5 milyon euroya anlaştık ama tabii bu para peşin çıkmayacak. İşte taksitle ödeyeceğiz. 50 maç oynadıktan sonra ödeyeceğiz. 10 kez milli takım formasını giydikten sonra ödeyeceğiz. Biraz uzun bir süreç olacak bu para için. Para ödemesi için. Zeki Çelik inşallah bizi kabul eder ve kulübümüze katarız. İyi bir sağ bek olur. Sacha Boey ile birlikte yerli rotasyonda kullanabileceğimiz de bir oyuncu. Muhtemelen Sacha Boey da gidecek. Zaten sağ beke Esteves gelecek. O yüzden hem yerli hem yabancı anlamda sağ ve sol beklerde güçlü olduğumuzu düşünüyorum. Tabii Zeki Çelik'in gelmesi lazım öncesinde. Zeki Çelik'e sözleşme önerdik. Maaş 2,7 milyon euro. 2,5 milyon euro da imza parası diyor burada ama bu aslında sadakat primi. Yani 4 yıl boyunca taksitle kendisine ödeyeceğimiz bir para. 400 bin euro temsilcisine ödeyeceğiz. 10 asist yaparsa da 775 bin euro bir para ödeyeceğiz. Burada da Süper Lig şampiyonluğu prim var. Bunu her halükarda kazanacak muhtemelen 230 bin euro. Teklifi tamamla dedik. Güzel bir anlaşma olacak inşallah. Daha 27 yaşında para da kazanabileceğimiz bir oyuncu olabilir Zeki Çelik. Zeki Çelik Premier Lig'den gelen, İngiltere'den gelen teklifi kabul etti. Aslında fena da değildi bizim maaş durumumuz ama Crystal Palace'da oynamayı kabul etmiş. Ne kadar maaşı imza atmış? 3,8 milyon euro. Zaten bu kesintilerle ne kadar alacak? Gerçi aynısını alıyor. 3 milyon euro kiralık olarak gitti. Serbest kalma bedeli vesaire bir şey var mı? Yok. Kiralık olarak gitmiş adam ya. Kiralık oynamayı tercih etti. Enteresan yani, gelseydim krallar gibi oynardı ama tabii İngiltere'den teklif gelince oyuncuların da bu teklifi kabul etmesi çok normal. Wilfred Zaha'ya West Ham United'dan teklif geldi. Toplam 10,7 milyon euroluk bir teklif ama bunu biraz daha şey yapmamız lazım. İnceleyip sık dokunmamız lazım. Bir kere 10 milyon euro peşin para alalım. 375 bin euro taksit diye bir şey yok. Şuradan 7,5 milyon euro yapalım. Bunu da 200 bin euro yapalım. 10 maç 2 milyon euro da buradan gelsin. Yani 20 milyon euroya falan çıkartabilirsek iyi olur. Bir pazarlık et diyelim bakalım. Çünkü ihtiyacımız var böyle bir şeye. Zaha da 31 yaşında. Bu sene de kullanırım ben elbette ki, sıkıntı olmaz ama yine para kazanmak birinci önceliğimiz. Hazırlık maçı teklifleri var. Neyse, biz West Ham'ın geri dönüşüyle tekrar sizinle birlikte oluruz. West Ham United vazgeçmiş Wilfred Zaha transferinden ama Nottingham Forest bir teklifte bulundu. 10 milyon euro bedel var toplamda.
Yani şu an çok kararsızım. Çok becerikli, çok yetenekli bir oyuncu. Bir sene daha devam etsek önümüzdeki sene çok büyük düşüşler yaşamayacaktır ama elbette ki bir düşüş olacak. Sonraki sene ama bayağı bir düşecek. Çok yüksek maaşla almıyor. Dediğim gibi yani iyi bir miktar paraya satabiliriz. 7,5 diyelim. Şuraya da 7,5 kaldır bakalım. Ya 17,5 milyon euro evet kabul etti. Piyasası 19,5 milyon euroydu. Biraz düşük mü gitti? Bu hep içimi kemirecek ama fiziksel özellikleri de hızla düşecek bildiğiniz üzere. Teklifi kabul et dedim. Tabii ki de ben oynadığım futbol, takımı oynatmaya çalıştığım oyun yüksek tempolu, çok driblingçi falan bir oyun değil ama kanatlardaki oyuncuların yine sezon içerisinde biraz daha atletik kalmasını isterim elbette ki. Şimdi Icardi'nin yaşı ilerlemiş. Wilfred Zaha yine aynı şekilde. Onun haricinde forvet arkasında Kerem Demirbay veya Hakim Ziyech var. Bunları da oynatıyoruz. Sezon içerisinde fiziksel olarak hepsi yavaş yavaş düşüşe geçecek. Bunları toplu bir şekilde etkilenmemek için bazılarını elden çıkarmak ki iyi teklifler bunlar, fena teklifler değil. Elimizden geleni yapacağız. Bence güzel bir anlaşma olacak bu Zaha için de. Bizim için de inşallah tekrar Premier Lig'e döner. Yani bu sene Leicester bizim oyuncularımızla ilgileniyor. Wilfred Zaha'ya bir teklif, biraz görüştük falan tabii. 5 milyon euro peşin para, 7,5 milyon euro taksit, 5 milyon euro da 20 maç oynarsa verecekleri para ki 20 maç oynar diye düşünüyorum. Championship'te oynayacak zaten ve toplam değeri de 17,5 milyon euroya çıkacak. 12,5 milyon euro garanti para teklifi kabul et dedim. Belki Zaha kabul etmez, bilmiyorum. İlk başta bir kiralık teklifine girmişlerdi. Kiralık göndermem ben oyuncuyu. Bu yaştaki bir oyuncu. Kulüpten de gitmesini illa istemiyorum ama o tutarlara gidecekse Wilfred Zaha ile anlaşıp gideceğiz. Çünkü hala şu psikolojik olarak beni etkiledi. Fiziksel özellikleri hala düşüşte gösteriyor ki sezon içerisinde her baktığımızda bunu göreceğim için katlanamazdım açıkçası. Bakalım geri dönüş nasıl olacak Leicester'dan. Wilfred Zaha, evet o da Leicester'ın yolunu tutuyor. Championship'te oynayacak. 20 maça da çıkacağına ben eminim ve 17,5 milyon euroya gönderdiğimiz bir transfer olacak Wilfred Zaha'da. Teşekkür ederim bir sezonluk muhteşem resitalin için. Bir sezonda ne yapmış? 43 maçta 10 maça sonradan girdi. Toplam 53 maçta 15 gol, 17 asistlik harika bir performans vardı. Wilfred Zaha'nın da yolu açık olsun. Cedric Bakambu Nantes'la sözleşme imzaladı. 2 milyon euro bonservis bedelini zaten kiralıkta oynamıştı Nantes'la. Burada da bir 400 bin euro para vermişlerdi. Yani toplamda yaklaşık 2,5 milyon euroluk bir transfer bedeline Bakambu da Fransa'ya gitmiş oldu. Kendisine teşekkür edeceğim ama hiç formamızı da giymedi. Olsun. Yoksa giydi mi ya? Hiç giymemiş. Hazırlık maçlarında falan bir ihtimal belki, değil mi? Neyse, yolun açık olsun bakalım. Alanyaspor Taylan Antalyalı'ya teklifte bulunmuştu. Kiralık teklifte bulundu. Ben 500 bin euroya kulübe satılması adına, yani bonservisiyle birlikte satılması adına bir teklifte bulunayım dedim. Reddettiler.
Yani kendileri bilir. Ne diyeyim, söyleyecek bir şey yok yani, kabul etmiyorlarsa. Başkası kabul eder belki bu tutara. Taylan'ı oraya göndeririz. Berat nereye gidiyormuş? 700 bin euro. 1 milyon euro bile değil. Aslında çok iyi bir yerli oyuncu. Bence Berat'ı almalıyız. 26 yaşında. Evet, çok üst seviyelerde değil ama bence hava hakimiyeti olan, savunması fena değil, ayağı fena değil. Bence bu paralara ben direkt 800 bin euroyu vereyim. Bence Berat Özdemir'i biz transfer etmeliyiz. Antrenör görevleri, evet, yeni antrenörlerimize teklif yaptık. Ekip tamamlanınca sizlerle paylaşacağım onu da. Mentörlük gruplarını da silelim. Yeni transferlerimiz uf 9 kişi katıldı. Basına tanıtmayla uğraşmayacağım ya. Zaten bu konuşmalar çok gereksiz bence. Hiç güzel de değil, çok can sıkıcı. Neyse, bir sonraki transfer hamlesinde görüşmek üzere. Ve büyük bekleyişin ardından sonra, daha doğrusu uzun bekleyişin ardından sonra Berat Özdemir bizimle sözleşme imzalamayı kabul etti. Kabul ettik, evet, hayırlı uğurlu olsun. Rotasyonda olmayı kabul etti. Yani bize çok fazla sıkıntı çıkarmayacak. Yetenek ve beceri olarak da bence çok yeterli bir oyuncu. Victor Nelsson'a bir teklif var. 7 milyon euro peşin para, 2.8 12 aylık taksit. Milli maça çıktıktan sonra da 1 milyon euro falan. Sonraki satıştan kardan pay vesaire vesaire ama bunu değiştirelim. Oyuncu satılırsa satış bedelinden pay. Bunu %25 koyalım buraya. Elimiz güçlü değil bu konuda çünkü son 2 senesi. Tam bu sene oynatırız Nelsson ama önümüzdeki sene bedavaya gider. Yani en iyi para kazanabileceğimiz dönemi şu an. 3 taksit yapalım. Şuraya 10 çok olur değil mi? Yani şöyle bir 15 milyon euro bir şey yapsak. Evet, kabul ettiler. Sonraki satış bedelinden de %25. Bence güzel bir anlaşma oldu. Victor Nelsson gidiyor. Sonraki satıştan da %25 pay alacağımız için fena bir transfer olmadığını düşünüyorum. 15 milyon euro fena bir bedel değil. Aslında çok daha yüksek bedellere satabilirdik ama dediğim gibi FM23'te şöyle bir olay var. Son 2 sene kala sözleşmesinin bitimine bir oyuncunun çok yüksek paralara satmanız pek mümkün olmayabiliyor. Hele son sene zaten doğru düzgün olmuyor ama 3 sene kontratı olan oyuncuları biraz daha eliniz güçlü olduğu için daha yüksek paralara satabiliyorsunuz. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Nelsson yolu açık olsun. Halil Dervişoğlu kiralık olarak isteniyor. Halil Dervişoğlu'nu da göndereceğim. Yunus var, Yusuf var. Kanatlarda hücumda oynatabileceğimiz. Evet, teklifi kabul et dedik. Yolu açık olsun. Umarım mutlu olur. Kerem Demirbay'a bir teklif var. Hertha Berlin istiyor. Çok düşük bir teklif yanına kadar. Toplam 5 milyon euroya kadar çıkabilirmiş. Şunu kaldıralım. Kerem iyi bir oyuncu, güzel bir oyuncu ama tabii bu oyun başında size bahsetmiştim. Yamadan dolayı şöyle bir sıkıntı var. Kerem yabancı oyuncu statüsünde. O yüzden göndereceğim. Yerli oyuncu olsaydı kalsın, hiçbir sıkıntı problem olmazdı benim için.
Şuraya bir 2,5 milyon euro yapalım. Tamam şöyle 20 maçtan sonra da bize 1 milyon euro versinler. 6.750 bakalım kabul ediyorlar mı? Hayırlı ucuza mı gitti <laughs> acaba, böyle oluyor ama neyse gene fena bir para değil. Kerem Demirbay'ın sözleşmesi kabul edildi. 5.75 milyon euro kesin bonservis. 20 maç oynarsa da 1 milyon euro alacağız. Toplam 6.7 milyon euroluk bir transfer bedeli olacak. Dediğim gibi yerli oyuncu statüsünde olmadığı için göndereceğiz. Zaten elimizde yeterince orta saha oyuncusu var. Kerem'e de geçen yılki performansından dolayı teşekkürlerimizi iletiyoruz. Matias Ross'a kiralık teklif geldi. Göndereceğim Matias Ross da kadroda şimdilik düşünmediğim oyunculardan birisi. Emin Bayram'a daha çok şans vermeye çalışacağım. Bu yüzden Matias Ross kiralık olarak gidecek. Gönderelim. Belki 3-5 bir bonservis bedeli kazanırız kendisinden. Evet, şimdi Nicolo Zaniolo'ya gelen tekliflerle birlikteyiz. Zaniolo konusunda aceleci davranmayacağım. 25 yaşında. Eksiklikleri var. Karar alması düşük. Kabul ediyorum. Takım oyununa biraz uzak bir oyuncu ama yine de Zaniolo Zaniolo'dur. Yani bu paralara bunu satmak, bunu bırakmak mümkün değil. Yani 30 milyon euro veriyorsan, vermiyorsan 30 güle güle. Barcelona'yla konuşalım. Barça, sen herkese para saçıyorsun. 30 milyon euro veriyorsan yok yok yok. 30 milyon euro abi. Tamam. 30 milyon euro. Ucuza mı gitti lan adam? <laughs> 30 milyon euroyu kabul ettiler. Allah Allah. Neyse dur. Şimdi niye rahatım bu transferde onu söyleyeyim size. Çünkü 3 sene sözleşmesi var oyuncunun. 3 senelik sözleşmesi olduğu için de rahatım. 32,5 milyon euro yok kardeş yok. Sende para yok anlaşıldı. Yani 15 milyon euro peşin para verecekler. 6 aylık taksitlerle bir de yani 6 aylık taksitlerle de 15 milyon euro ödeyecekler. Toplamda 30 milyon euroluk bir transfer bedeli alacağız. Eğer bu transfer gerçekleşirse kadroya bir tane yıldız oyuncu, yani forvet alamam, Icardi var. Icardi'yi kesecek halimiz yok. Icardi varken Icardi oynar. Solda Kerem, sağda Yusuf fena bir performans göstermiyor. Tabii şu an hazırlık döneminde olduğumuz için. Ama Yusuf'ta biraz gelişim gösterme durumu var. Yani ya burada biraz risk alacağız, böyle bir şey devam edeceğiz. Yani forvet arkasına benim en şu an şey yaptığım, forvet arkasına çok üst düzey bir oyuncu kovalayabiliriz ama orada da Yusuf var. O kadar kararsız kaldım ki gerçekten. Çünkü Galatasaray öyle bir kadro kurdu ki şimdi biz de hepsini sattık. Ziyech kaldı. Neyse yıldızımız Ziyech olur ya. Biz yine Avrupa'da falan eser gürleriz. Evet, Zaniolo 30 milyon euroluk bir bonservis bedeline gidiyor. Barcelona'nın yolunu tutuyor. Büyük bir kayıp bizim için. Evet, kabul dedik. Yolu açık olsun. Güzel para kazandırarak gitti. Bu arada ben de iki oyuncuya ya da bir miydi iki miydi transfer teklifi yaptım. Hemen Evet, Ronnie Bardi hepimizin bildiği bir Wonderkid, artık 18 yaşında ve hemen gelsin sağ açıkta kadroya otursun, oynamaya başlasın. Ve Zaniolo'dan bence hani zihinsel anlamda daha iyi bir oyuncu. Tabii Zaniolo'nun fizik kalitesine ya o gücüne, kuvvetine asla ulaşamayacak bir oyuncu ama bence ilerleyen dönemlerde de çok iyi paralara satabileceğimiz bir oyuncu. 3 milyon euro maaş verdik. Biraz fazla bir maaş bedeli gibi gözükebilir ama 4 artı 2 yıllık sözleşme imzaladık. Bu da bizim için bir artı. Sol açıkta bonservisini sorduğum bir oyuncu var. Dominik Yankov sol açık ve forvet arkasında kullanılabilecek bir oyuncu. Bakalım Dominik Yankov'la alakalı da ne haber gelecek. O da kadro kalitesini arttıracak hamlelerden birisi. Roma %20'sini aldı. 2,5 milyon euro alsın. Hiç önemli değil. Biz zaten iyi para kazandık. 30 milyon euro. Yolu açık olsun valla, çat diye verdiler, aldılar 30 milyon euroyu ya. Hadi hayırlısı. Evet, bakalım transfer silsilesi Icardi'ye kadar uzandı. West Ham United transfer etmek istiyor. Toplamda 16 milyon euroluk bir bedel kiralık hamleleriyle beraber ben buna yükselttim. Zorunlu satın alma bedeli 9.25 milyon euro. 6 aylık taksitler şunlar bunlar falan filan derken bütün hepsi toplam 16 milyon euro yapıyor. Şartları öner diyelim. 9,5 milyon euroya düştüler. Transfer teklifi diyelim abi. Icardi de Icardi'dir yani, sahada kalsın varlığı yeter. 15 milyon euro peşin veriyorsanız <laughs> Allah Allah. Benim niye her teklif ettiğim şeyi kabul ediyorlar? Herkesi sattık. Takımda herkes gitti. 15 milyon euroyu ver al dedi. Hiç yani böyle bir şey yapacağını tahmin etmiyordum ama sıkıntı değil. Sacha Boey'u istiyorlar. Borussia Dortmund. Kaldır şunu diyelim. Satış bedelinden %25 bunu sabitledik. 3 taksit 15 diyelim. Saçma sapan bir para isteyelim. Abi benim niye istediğim bütün saçma paraları kabul ediyorlar? Sacha Boey'u şu an ben Borussia Dortmund'a 24,5 milyon euroya satmak üzere miyim? Bir de sonraki satıştan %25 pay. Bak satış bedelinden, kardan değil. Teklifi kabul et dedik. Sacha Boey'un yerine kimseyi almayacağım. Adam hazır zaten. Sergio Reguilon'u da alıyorum bu arada. İnanılmaz yani, sürpriz olacaktı, pat diye geldi. Abi Reguilon'u çok komik bir paraya alıyoruz bu arada. 6,5 milyon euroya verirsin yani bu adama. Kabul gelsin. 6,5 milyon euro ne ki ya? Abi nasıl bir transfer dönemi yaşıyoruz ya? Oyuncu lisans kaydı diyelim. Geldik. Yusuf Demir'i oynatacağım dedim. Şöyle böyle hazırlık maçlarında oynattık. İyi performans gösteriyor. Abi adam sakatlandı. 3 ay yok ya. Ya gerçekten bak şaka gibi bazı şeyler insanı çok üzüyor. Ya bütün takım planlaması alt üst oldu. Dur şimdi Sacha Boey'u çıkartalım şeyde. Zaniolo'ya da teklifler vardı. Barça 30 milyon euro. Bunu da çıkartalım. Icardi'yi de çıkartayım.
Evet. Seçimi onayla diyelim. Şaka gibi bir durum var şu an. Taylan Samsunspor yolun açık olsun Taylan. Ne kadar verimli bir transfer dönemi oldu. Ben bu kadar oyuncu satacağımı tahmin etmiyordum. Bak yükseklikten düşüklükten falan bahsetmiyorum. Ama adamların piyasası vardı ve gitti. Dominik Jankovic'in 8 milyon euroluk bir bonservis bedeli istediler. İlk etapta oyuncuya biraz daha alıcı gözüyle bakalım. Hem sol açıkta hem forvet arkasında kullanabileceğimiz bir oyuncu. Sağ açıkta da kullanabileceğimizi düşünüyorum. Kararlılık çok iyi. Başka özel yeteneği var. Topsuz alan vizyon iyi. Pas, teknik, dribbling becerisi var. Ayağı düzgün. Atletik yapısı da hiç fena değil. Forvet arkasında da kullanabiliriz. Ofansif orta saha destek olarak o yetenekte olduğunu düşünüyorum. 24 yaşında artık çok fazla gelişim göstermeyecek. Bu arada çok iyi yerlere geleceğini düşünmüyorum. Ama şey mi yapsak? Hani satın alalım bir sene daha burada Ludogorets'te kiralık olarak kalsın. Önümüzdeki sene gelsin. Böyle bir şey olabilir. 8 milyon euro bu oyuncu için çok yüksek bir bedel değil. Daha iyilerine satabiliriz diye düşünüyorum. Şöyle geldik bakalım. 2,5 diyelim. 3 taksit 2,5. 50 maç sonunda da 2 verelim. Sonra bir de geri kiralama. Evet, bir senede sezon sonu maaşını da ben vereceğim oyuncunun. Bakalım ne diyecekler. Evet, kabul ettiler. 7 milyon euro toplam. Tamam. Tabii taksit taksit ödeyeceğiz. Bizim için sıkıntı değil. Evet ve önümüzdeki seneye yatırım yapıyoruz şu an. İlk 11 oyuncusu. Gel bakalım ne kadar maaş istiyorsun senin ben. Şöyle de sözleşme uzatma, kulüp istemesi durumunda da 2 seneliği koyalım. Şunu 2 yıl yapacağım. Tabii ki de yıllık maaş artışı da %10 ekleyelim. Şurada da 86 bin euro, 1.3 milyon euro da maaş verelim. Evet, biraz para verirseniz tekliflerinizi de kabul edeceklerdir. Dominik Yankov, ben inanıyorum abi sana. Gerçekten inanıyorum sana Dominik. Çok faydalı bir transfer olacaksın. Evet, önümüzdeki sene kadroya katılacak bir oyuncu. Bu sene çok kalabalık. Sol açık, sağ açık. Bir tane eksiğim vardı. Onu da giderdim zaten. Yankov hoş geldin. Hayırlı uğurlu olsun. Kiralık olarak devam edeceksin. Büyük maçları seviyor. Sürekliliği var. Yüksek oyun zekası sayesinde öldürücü paslar, gol fırsatları yaratabiliyor artık. Önümüzdeki sene forvet arkasında değerlendiririz seni. Şimdi Barça ile hazırlık maçı yapacağız. Barça da Zaniolo'yu aldı bizden. Evet, Barça maçını ben zaten hazırlık maçı olduğu için geçerim. Ve Sacha Boey 24,5 milyon euroya Dortmund'a transfer oldu. Artık netleşti transfer. Bir sonraki satıştan da doğrudan doğruya %25 pay alacağız. Yani 1/4'ünü alacağız. Çok iyi para bence. Bu arada sürekli olarak, ya sürekli demeyeyim, birkaç arkadaş şey sormuş. Hani transferler nasıl yapılıyor gibi onları da gösterir misin diye birkaç soru olmuş. Şimdi arkadaşlar transferleri önceki bölümlerde genç oyunculardan nasıl haberdar olabilirsiniz bölümün içinde anlatmıştım, göstermiştim. Bununla alakalı ayrıca bir videom da var. Sağ üstte bırakıyorum, o videoya bakabilirsiniz. Oyuna yeni eklenen New Gen'lerden nasıl haberdar olacaksınız? Nasıl bilgi sahibi olacaksınız? Açıp oyun içi veya harici programlarla oyuncuları Potansiyel yetenek puanına göre sıralayıp bakmak çok daha kolaydır ama bu bir süre sonra sizin transfer becerinizi tamamen götürür, transfer yapamayacak duruma gelirsiniz. Çünkü gerçekten öyle. Hazıra alıştıktan sonra yapacak hiçbir şeyiniz yok. Oyun başladığından beri sürekli olarak gözlemcilere görev veriyorum ben. Yani elbette ki bildiğimiz oyuncular, takip ettiğimiz takımlar var ama mesela burada kaç tane oyuncu var? 87 tane oyuncu var. Bunların gözlemcilerin önerileri. Bunun belli kriterlerde bakıyorlar zaten. Şu B'den sonrasına çok şey yapmıyorum. Bakmıyorum. Yani kimmiş bu? Alexander Hak diye bir oyuncu. Aslında fena bir adam değilmiş. Mesela bu oyuncu güzel bir stoper. Bak şimdi tesadüf diyeceğim ama tesadüf değil tabii. Gözlemci görevlendirmiş. Biz de bir çaba sarf edip profiline baktık. Evet, böyle bir profil var. Biraz hantal bir futbolcu gibi falan ama yaşı da ilerlemiş. O yüzden geçiyorum. Yani böyle gerçekten evet tek tek mi? Evet. Belli kriterler elenmiş ve bu oyunculara tek tek bakıyorum. Veya burada gözlemci görevlendirmeleri benim görevlendirmelerim sonucunda de tamamlanan görevler var burada mesela. Avrupa görevlendirmişiz. 20 Temmuz'da gitmişler. İşte bir ay olmamış. Buradan bir yığın oyuncu var mesela. Burada kaç? 100, burada 40 tane falan var. Ha, 40 tane 39'muş. Bu oyuncular var. Yine C'dekilere bakmıyorum. C olan raporlara. A sırasındaki raporlara bakıyorum. Kim var kim yok. Şu sarı olanlar benim transfer listesine eklediklerim. Takip listeme eklediklerim. Mesela burada pek çok yere gözlemci göndermişiz. Bunların sonuçlarına bakıyoruz ve gerçekten her oyuncunun yerine, satılan her oyuncunun yerine futbolcu bulabilme becerim bu sayede oluyor benim. Yani çok ekstra bir şey yapmıyorum. Transferler tamamlandı. Bitirdik zaten transferleri. Gelen giden kimse kalmadı herhalde artık. 90 milyon euro giden oyuncular var burada ama tabii şuradaki oyuncular Tete, Dubois, Bakambu, bunların satışları buraya yansımamış. Önemli değil. 90 milyon euro bedelinde oyuncu sattık. 27,5 milyon euro da oyunculara bonservis bedeli harcamışız. Ronny Bardi geldi. Bildiğiniz kaliteli bir oyuncu. Herkesin okey vereceğine eminim. Regillion geldi. Bir fırsat transferiydi. Muhteşem bir sol bek. En az 40-50 görüyorum burada ama yaş 27'ymiş. Bakalım ne kadara gidecek. Dominik Yankov'u aldık. Önümüzdeki sene gelecek. Bir sene daha Ludogorets'te kiralık kalacak. Berat'ı aldık. Lucas Kalvaç, zaten bunları devre arasında da bakmıştık. Fena bir kadro olmadığını düşünüyorum. Bir sonraki bölümde de ilk resmi maçımıza çıkacağız. Gelecek transferlerde bir şey var mıymış? Icardi gidebilir. Gitmek üzere. Bunlar konuşuluyor. Icardi satılırsa da bir sonraki bölümde artık sürpriz olacak. Kadromuz da şu şekilde şekillenecek bence. Belki sağda Bardi olur. Forvet arkasında Yusuf Yazıcı olur. Artık bunları da alıştıracağız diye düşünüyorum. Bir forvet istiyor takım ama devre arasında fırsat transferi kovalarım. Tammy Abraham vardı aklımda ama 30 milyon euro falan istiyorlardı.
O da biraz zor olur bizim için. Bir adet genç bir oyuncu. Bir tane de safkan bir santrofor kovalarım diye ümit ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni bölümlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Saat 8. Evet, 3,5 saatlik bir maraton. Hoşça kalın. Görüşürüz.